Bugünkü sorumuz dünyada yapılan bir matematik yarışmasından. X üzeri x eksi birin karesi x artı bire eşit ise, x eksi bir bölü x kaçtır? Çözüm gelsin. Soruda bize x üzeri x eksi birin karesinin x artı bire eşit olduğu söylenmiştir. Ve buradan da x eksi bir bölü x'in kaça eşit olacağını bulmamız istenmektedir. Bu karmaşık gibi duran eşitliği, daha önceki sorularda olduğu gibi, yine eşitliğin sağını ve solunu birbirine benzeterek çözeceğiz. Önce eşitliğin solunda, üst kısmında yer alan x eksi birin karesini açalım. Böylece üst kısmında x kare eksi iki x artı bir denklemini elde ederiz. Şimdiki amacımız bir şekilde, eşitliğin sağında yer alan iki x artı biri elde etmek. Bunun için açtığımız x eksi birin karesinin değerini değiştirmemek için, artı bir yerine artı iki eksi bir değerlerini ekleyelim. Bu şekilde, artı iki eksi birin bire eşit olmasından dolayı, yeni denkleminde değeri değişmeyecektir. Ardından yeni elde ettiğimiz x kare eksi iki x eksi bir artı iki denklemini bu şekilde gruplayalım. Görüleceği üzere denklemin değeri yine değişmedi. Ardından üslü ifade kurallarına göre, x üzeri y eksi z'nin, x üzeri y bölü x üzeri z'ye eşit olduğunu hatırlayalım. Bu ufak hatırlama sorunun çözümündeki ana ipucu olacaktır. Şimdi soruya geri döner ve denklemdeki eksili ifadeleri grupladıktan sonra, eksili üst kısımları hatırlatma kısmında gösterdiğimiz şekilde, yeni yazacağımız kesirin paydasına getirirsek, yeni elde edeceğimiz eşitlik bu şekilde olacaktır. Buradan da eşitliği yine tek satır haline getirmek için, içler dışlar çarpımı yapalım. Yeni elde edeceğimiz eşitlik, x üzeri x kare artı ikinin, iki x artı bir ile x üzeri iki x artı birin çarpımına eşit olacaktır. Ardından eşitliğin solunda yer alan x kare artı iki kısmını, üslü ifadeler kuralları çerçevesinde, x üzeri x kare çarpı x kare şeklinde yazalım. Yeni elde edeceğimiz eşitlik bu şekilde olacaktır. Buradan da bu eşitliklerin sağını ve solunu birbirine benzetmeye çalışalım. Görüleceği üzere eşitliğin sağ ve solu bir şekilde aynı forma gelmiş oldu. Bu durumda elde ettiğimiz eşitliği dikkatlice incelersek, x karenin iki x artı bire eşit olacağını yazabiliriz. Bu aşamada elimizde hala karmaşık ancak başlangıca göre çok daha basit bir eşitlik bulunmaktadır. Soruda bizden x eksi bir bölü x'in değerinin istenmesinden dolayı, bu aşamada yeni elde ettiğimiz eşitliğin tüm terimlerini x'e bölelim. Ardından da yapabileceğimiz tüm sadeleştirmeleri yapalım.
Buna göre son sadeleşmiş durumda, x'in iki artı bir bölü x'e eşit olacağını yazabiliriz. Sonrasında x'li terimleri eşitliğin bir tarafına, sabit terimleri de eşitliğin diğer tarafına atarsak, x eksi bir bölü x'in ikiye eşit olacağını yazabiliriz. Soruda bizden istenenin x eksi bir bölü x'in kaça eşit olduğunu bulmamız olduğunu hatırlarsak, sorunun cevabının iki olduğunu kolaylıkla yazabiliriz. iki bin dokuz yılında Singapur'da yapılan bir matematik yarışmasından soru gelsin bakalım. Yandaki işlemin sonucu kaçtır? Çözüm gelsin.